Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta nasıl, yani Roblox Car Dealership Simulator nasıl daha fazla, daha çabuk para kazanılır onu göstereceğim. Ben de YouTube'dan görmüştüm. Ben de 1-5 saat uğraştım. Sonunda yapabildim. En pahalı arabayı aldım. Şimdi size de göstermek istedim. Hemen Roblox'a girdik. İki cihazımız olması lazım yanında. Tablet, telefon, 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 tablet, tablet fark etmez yani arkadaşlar. Hemen giriyorum. Arkadaşlar ben girip geliyorum. Siz bekleyin. Evet arkadaşlar. Geldim. Yanımızda iki cihazımız var. Benim şu anda tablet, telefonum var. Hemen fake hesap nasıl açılır? Buraya ayarlara giriyoruz. Yani şuraya. Ondan sonra buradaki en alttaki şu düğmeye tıklıyoruz. Log out yazıyor. Ona tıklıyoruz. Hemen tıklayalım. Burada size böyle gelmeyebilir. Orada skip to böyle gelmeyecek size. Oradaki alttaki butona tıklayacaksınız. Yani o iki en alttaki butona tıklayacaksınız. Şimdi ben telefonumdan yapacağım. Ben telefonumdan yapacağım. Tablette de arkadaşlık isteği kabul edeceğim. Şimdi hemen ben buradan hesabımı açayım. Hemen açıp geleyim hesabımı. Fake hesabı. Evet arkadaşlar. Şimdi ben telefonumdan hesabımı açtım. İlk önce burada diğer bir cihazda girdiğiniz hesabın ismini diğer cihaza yazıyorsunuz. Yani arkadaş isteği eklemek için mesela ben telefondan tabletimdeki hesabımın ismini yazacağım. Arkadaş ekleyeceğiz yani. Evet. Şimdi ben ekledim. Burada zil işaretine basıyoruz. Ondan sonra burada hesabınızın ismi yazması lazım gelince oraya siyah düğmeye basıyorsunuz. Accept diyorsunuz. Şimdi arkadaş isteğine ekliyorsunuz. Buradan ilk önce kendi hesabınız olan cihazdan Car Dealership Tycoon oyununa girmeniz lazım, bu oyuna. Ama biliyordur herkes. Çoğu kişi oynuyor.
Şimdi bu oyuna iyice gireceğiz. Hemen seç diyelim. Şimdi arkadaşlar hemen diğer cihazımızdan da gireceğiz. Ben girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen girdim. Şimdi ben ayarlar yerine 3 tane kod yazacağım. O kodların aynısını diğer cihazınıza yazacaksınız. Kodumuz SA son, yani sezon 3 yazıyoruz ve buraya basıyoruz. Hemen diğer cihazımı da yazayım. Evet. Ondan sonraki kodumuz yine sezon 3. Sezon 3 son. Son. Sezon 3 son. Benim söylediklerime bakmayın. Buradan bakarak da yazabilirsiniz. Artı dedim. Burada yine paramız oldu. Buraya da gireyim. Ha, dur pardon. Bu arada arkadaşlar benim dediklerime bakmayın. Ben iki cihazdan da giriyorum. Siz diğer cihazdan da girebilirsiniz. Fark etmiyor. İsterseniz benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Ondan sonra diğer kodumuz event 50K yazıyoruz. Kabul ediyoruz. Ve bu kodumuz, bu para, bu kadar para geliyor. Hemen diğer cihazına da yazayım. Ondan sonra sonuncu kodumuz Hey 2023 yazıyoruz. Yerine de yazayım.
Hey 2023. Evet. Bunları, benim yaptıklarımı tekrar sık sık yapacaksın. Yaparsanız oluyor. Şimdi telefon hesabınıza da geldi. Bu hesabınıza da geldi. Ondan sonra telefon hesabınızdan, yani fake hesaptan kendi hesabınıza girdiğiniz kodlarla biriken parayı kendi hesabınıza ısmarlayın, bağışlayın. En çok 50.000. Yani buna durmadan basacağız. Bak burada kalanı da başlayacağız. 49 49.500 bağışladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim bir sürü param oldu. Bunları sık sık yapabilirsiniz. Eğer bunları sık sık yaparsanız server'ın birincisi de olabilirsiniz. Yani arkadaşlar ban yeme de yok. Hiçbir şey yok. Yani mesela bak ben bunu çok uğraşarak bu arabayı aldım mesela. Yani benim gibi böyle araba alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yani bu araba çok jet. İstiyorsanız size full kilometresini de gösterebilirim. Hemen göstereyim. Evet, full kilometresi böyle.
Ne konuşuyorsun anne? Yankı. Ne konuşuyorsun babanla?
Evet. Bir full kilometre yapabilirsem olacak da. Bir dakika. Oyunda çok kişi var. Herkes giriyor. İsterseniz yani bu kadar 5 saat uğraşmayın. Tane tane araba da alabilirsiniz. Tek paranızla. Yani çok iyi arabalar alabilirsiniz benim gibi. Ben mesela bunu 5 trilyon 500 bin liraya aldım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.